Ben Muhammed Dişi Kırık, emekli bir adamım. Doğdum, büyüdüm, şehirdeyim. Urfa'nın eksikleri çok bayağı. Mesela yüzme havuzları çok az. Artı Urfa'nın sıcaklarına kimse dayanamıyor. Bunların çoğalması lazım. Artı otobüslerde bazılarında klimalar çalışmıyor. Sorduğumuz zaman arızalı diyor. O zaman arızalısa yaptırıp öyle çıksınlar, çalışsınlar. Yani millet otobüste nefes alamıyor zaten. İşte öyle yani Urfa bir de belediye reisi Urfa'ya baktığı da yok yani. Şimdiye kadar bir taşı bir taşın üzerine indirmiş değil. Bu sıcaklarla işte bol bol havuzlar yapılması lazım. Bazı duraklara şey koymaları lazım, vantilatör koymaları lazım. Çoğunda yok. Ne bileyim işte Urfa'nın eksikleri çok.
Şimdi yeni ismi Şanlıurfa.